Derin devlet nedir? Gerekli midir? Derin devletle gerçek devlet arasında ters ilişki vardır. Yani birbirinin rağmına gelişir. Bir ülkede gerçek hukuk devleti varsa, şeffaf bir devlet varsa derin devlet küçülür. O yoksa derin devlet büyür. Batı'da da derin devlet var veya şöyle diyelim, devletlerin, derin devlet denir mi ona bilmiyorum. Devletlerin illegal faaliyetleri var. Yani kendi hukuk sistemleriyle veya uluslararası hukukla izah edemeyecekleri bir kısım şeyler yapıyorlar. Onun için mesela Amerika 11 Eylül sonrası yakaladığı insanları Amerika'da tutamadı. O karada, o adada, yani Amerikan hukukunun işlediği topraklarda tutamadı. Guantanamo denen bir adada yargıladı. Yani illegal, orada işkenceler, eziyetler etti belki. Veya Afganistan'da mesela bir kısım illegal işlerini yapıyor. Üçüncü dünya ülkelerinde yapıyor. Amerika'nın da, İngiltere'nin de, Almanya'nın da belki bütün devletlerin bir yönüyle yasalar çerçevesinde yapamadıkları illegal bir kısım iş ve ilişkileri var. Ama demokratik devletler, şeffaf ve güçlü devletler bu tür iş ve ilişkileri mümkün olduğunca kendi devletlerinde yapmıyor veya asla yapmıyor. Çünkü bağımsız yargıç var, yargı var, yargıçlar var ve yargılıyorlar. Acımadan siyasetçilere de ceza verebiliyorlar. Bu nedenle yargının bağımsız, hukukun bağımsız olmasından dolayı, ülkelerine zarar vermemek için, kamuoyunun tepkisinden dolayı, bağımsız medyanın olmasından dolayı gelişmiş ülkelerin, demokratik ülkelerin de illegal bir kısım işleri oluyor ise de derin devlet diyeceğimiz, denir mi denmez mi bilmiyorum. Bunları genelde daha sofistike yapıyorlar veya kendi topraklarının dışında bu illegal işleri yapmaya çalışıyorlar. Bir önemli farklardan bir tanesi de şu. Genelde devletlerin, bu derin devletleri milli oluyor. Yani o ülkenin milli çıkarları için çaba sarf ediyor. O devleti daha güçlü kılmak için çaba sarf ediyor. Türkiye'de 100 yıldır derin devlet var. Yani İttihatçılardan bu tarafa, belki İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Türkiye'deki o derin yapıların, yani devletin genetik yapısını kontrol eden, daha önce TSK'da yapılanmış, şimdi AKP döneminde MİT'e geçmiş, kirli, karanlık ilişkilerin çevrildiği, hukukun dışında işlerin çevrildiği o derin yapılar 100 yıldır oldu bu ülkede. Ama benim yorumum şu, bu ülkede hiçbir dönem derin devlet milli olmadı. Yani milletin çıkarları için olmadı. Aksine milleti kontrol için oldu. Yani Türkiye'nin derin devleti çok fazla vatan, bayrak, millet, Ergenekon, Türkçülük filan gibi şeyler kullansa da hiçbir dönemde Türk milletinin, Türk toplumunun lehine olmadı.
Onun için şunu diyorum ben, Türkiye'de başında milli olan şeylere karşı münhasıran hassasiyet gösterin. Yani bir şeyin başında milli varsa o daha öte bir gayrimillilik ifade ediyor. Bir şeyi örtmek için onu kullanıyorlar. Nasıl vatan millet bayrağı kullanıyorlarsa Türkiye'deki derin devlette milletin ramını oldu hep. Toplumun ramını oldu. Demokratik, açık, hukuka uygun bir devletin ramını oldu. Kirli bir devlet oldu ve siyasetin de önemli oranda ramını oldu. Yani derin devlet, İttihatçılardan bu tarafa kurulan derin devlet siyasetçiler de hep kullandı. İşte Peker'in de ifade ettiği gibi ki bu dönemde geldiğimiz şey gerçekten çok acı bir şey. Yani bir aleni dünya çapında bir mafya lideri devletin mafyalaşmasından şikayet ediyor ve bunu aydınlatmak için videolar yapıyor. Halka şikayet ediyor. Adeta mafyalaşmış devleti bir mafya halka şikayet ediyor. Peki Türkiye'de derin devlet ne yaptı? Derin devlet genelde şunu yaptı hep. Açık devleti, aleni devleti, devletin görünen organlarını, siyasi sorumluları aynen o eski Türk savaş tekniğindeki hilal taktiği gibi kirli iş ve ilişkilerin içine çekti. O paranın içine çekti, kadının içine çekti, illegal ilişkilerin içine çekti, işte ne bileyim ihalelerin içine çekti. Daha sonra siyasetçileri kirletti. Daha sonra da bu kirlenmiş siyasetçileri elindeki malzemelerle, işte kasetlerle, verilerle, datalarla etrafını çevreleyip imha etti. Bu yönüyle Türkiye'deki siyasetçilerle derin devlet arasında bu Türklerin hilal taktiği vardır. Alırlar siyasetçileri içlerine, kirletirler, rüşvet verirler, farklı kirli ilişkilere sokarlar, derine doğru, batağa doğru çekerler, sonra etrafını kuşatırlar ve onu imha ederler. Şimdi Türkiye'de de bunun olduğunu görüyoruz. Derin devletin önemli bir ucu olan, Veli Küçük'ün oğlu gibi olan Peker, daha önce Erdoğan'la yaptıkları o kirli iş ve ilişkileri, yani o hilalin içine çektiği Erdoğan çekiyor. Ama burada öncekilerden farklı bir şey var. Daha önceki pek çok siyasetçi bu kirli ilişkilerin içine bu kadar derin girmemişti. Bu kadar her şeyle, vücuduyla adeta girmemişti ve isteksiz girmişti belki. Bazıları tuzağa düşürülüp girmişti. Erdoğan bu işlerin içine istekli girdi ve bütün organlarıyla, bütün aileleriyle, akrabasıyla, kızıyla, damatlarıyla, torunları hepsiyle birlikte girdi. Dolayısıyla şu anda derin devlet veya mafyatik devlet de Erdoğan'ın kirlenmiş olmasını bilmesine rağmen onunla mücadele etmekte sıkıntı çekiyor ve şimdi Peker'le birlikte, bu siyasi erozyonla birlikte Erdoğan'ın aslında biz batağa çekildiğini ve bir afişe ve ifşa, o hilal taktiğiyle artık imha sürecinin başladığını görüyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi Türkiye'de hep derin devlet oldu. Bu bir dönem işte Seferberlik Tetkik Kurulu, Özel Harp Dairesi şeklinde oldu. İttihatçılarla 1909'dan itibaren kurulan, Cumhuriyet'in kuruluşunda da çok etkili olan bu İttihatçı zihniyet o derin devletin kodlarını hep devam ettire geldi.
İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra NATO'ya girmemizle birlikte NATO'nun şöyle bir konsepti vardı. Komünizm tehlikesi olduğu için o dönemde komünizmin yayılmasına karşı, bu bir perde de olabilir tabii, komünist işgallere karşı Sovyet Rusya'nın Stalin döneminde bütün Doğu Avrupa'yı işgal ettiğini, Türkiye'yi tehdit ettiğini hatırlayın. Ayrıca da toplumları mobilize ediyordu sol örgütler. Bunlara karşı komünizmle mücadele dernekleri veya Gladio tarzı İtalya'da da afişe edildi, İspanya'da afişe edildi. NATO bünyesinde kurulmuş Gladio tarzı böyle beşinci kol faaliyeti diyebileceğimiz, asimetrik mücadele diyebileceğimiz devletin var olan organlarından ayrı yapılar kurdular. Bunlar genelde emekli askerler veya askerlerdi. Bunun içinde işte siyah kuvvetler, beyaz kuvvetler dediğimiz bir kısım aydınlar, bir kısım işte tetikçiler filan vardı. Böyle bir yapı vardı. Bu yapı Türkiye'de uzun süredir var. Ama şu andaki komünizmin yıkılmasından sonra da bunun devam ettiğini biliyoruz. Şu andaki Türkiye'deki derin devlet yapısı, mafyatik yapılar ne kadar NATO'yla bağımlı, bağlantılı, işte ne kadar iktidarla, mafyalaşmış bir iktidar olan Erdoğan'la bağlı, bağlantılı, bunları çözebilmek çok mümkün değil. Ayrıca NATO bünyesinde belki izah edilebilir sebeplerle de kurulsa bir süre sonra bu mafyatik kirli yapılar, silah kullanan, insan öldürebilen, her türlü illegal ilişkiye, uyuşturucu ticaretine, beyaz kadın ticaretine, her şeye yatkın bu insanlar bir süre sonra devlet siyasi irade zayıflayınca kontrolden çıkabiliyor. Tamamen kendi amaçları doğrultusunda iş ve işlemler yapabiliyor. Şimdi Türkiye'de de net bir şekilde bir derin devlet var. Ama dediğim gibi bu derin devlet Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin güçlü olmasını isteyen bir derin devlet değil. Türkiye Cumhuriyeti'nin demokratik olmasını, dünyada saygın olmasını isteyen bir devlet değil. Aksine temiz duranları, ülkeyi geliştirenleri imha eden, yok eden bir derin devlet ve hep ifade ettiğim gibi gayrimilli, yani milletin aleyhine milli söylemleri kullanarak milletin tepesine binen, milletin imkanlarına çöken, milletin demokratik haklarını, hukuki haklarını gasp eden bir derin devlet hep ola geldi. Son 10 yıl içinde bu derin devletle, mafyatik yapılarla Erdoğan'ın güçlü bir ilişkisi vardı ve bu iki kirli kanalın birleşmesinden dolayı Kılıçdaroğlu'nun da ifade ettiği gibi adeta ülkenin her yerini pislik götürdü. Bu müsilajın denizleri kirletmesi gibi ülkenin her yanı kirlendi. Ve şimdilerde benim anladığım Peker üzerinden derin devlet o hilal taktiğini bu defa Erdoğan'a uyguluyor. Ama Erdoğan da dişli tabii. Kendi silahlı grupları var. O derin devlet kadar mafyatik bütün yöntemleri kullanabilen, o becerilerini geliştiren bir hale geldi. Peker üzerinden Daha önce diğer liderleri pek çok Mesut Yılmaz'dan, Tansu Çiller'den, işte Süleyman Demirel, bunların hepsinde bir şekilde mafyayla, derin devletle ya korkuya dayalı, ya satın alınmışlığa dayalı, ya tehdide dayalı bu tür ilişkiler olmuştur. Bu arada sağ liderlerin mafya ile ve derin devletle iş tutmaya daha müsait olduklarını görebiliriz. Satın almaya müsait olduklarını görebiliriz. Hemen sağ liderlerin hepsi hem ihalelere çok karışmışlardır hem de bu derin devletle bir kısım angajmanlara girmişlerdir. İşte mesela bunlardan bir tanesi Özal. Onlarla çok anlaşmadığı için muhtemelen bir defa suikaste maruz kaldığı ve vefatı da şaibeli, sıkıntılıdır. İşte derin devletle dokusu çok uyuşan MHP tabanından gelen Muhsin Yazıcıoğlu muhtemelen bu derin devletin talimatlarına uyup onların elemanı olmadığı için öldürüldü. Öldürülmesi Erdoğan'ın siyasi hesaplarıyla da örtülü olduğu için bu ikisinin ittifakıyla birlikte ortadan kaldırıldığını düşünüyorum. Sol hakkını teslim etmek gerekir ki sol siyasi liderler hem yozlaşmadan, ihalelerden hem de derin devletle olan ilişkilerden uzak kalmayı başardılar. Mesela bunlardan bir tanesi Ecevit'tir. Derin devleti Gladio'ya en net bir şekilde ortaya çıkaran Taksim katliamından sonra 1970'lerin sonundaki katliamlardan sonra Ecevit'tir dillendiren açık şekilde. Ve ilginçtir mesela bütün Türk siyasi tarihindeki siyasi liderler arasındaki en temiz lider bir sol parti lideri olan Ecevit'tir. Çok aristokratik bir aileden gelmesine rağmen temiz kalmıştır. Yine hakkını teslim etmek lazım. Siyaseten katılmam, sevmem ama İnönü ailesi temiz kalabilmiş hem Erdal İnönü hem İsmet İnönü temiz kalabilmiş ailelerdendir. Yani bu tür İnönü elbette tek parti döneminde bir sürü İsmet İnönü karışık ilişkilere girmiştir ama netice itibariyle açgözlü insanlar değildi. Mesela İnönü ailesinin en çok eleştirildiği şeylerden bir tanesi Pembe Köşk'tür. Ankara'da giderseniz Pembe Köşk dediğiniz şeyden dolayı bir sürü haberler yapılmış. Pembe Köşk'te yani az büyükçe bir ev, evden ibaret. Yani bütün İnönü ailesinin etrafında dönen şey o. Ama hepsi eğitimlidir, niteliklidir. Derin devletle, Gladio'yla, bu kirli ilişkilerle maalesef sağ partiler iç içe olmakta daha iyidir, daha yakındır. Erbakan'la kadar. Mesela Erbakan'ın bile hani İslamcıdır filan ama neticede Erbakan'ın da vefatından sonra gerideki mal varlığı kardeşleri birbirine düşürdü. Bildiğim kadarıyla hala Erbakan'ın çocukları birbirleriyle geçinemiyorlar. Derin devlet maalesef Türkiye'nin hem devletin merkezine çökmüş hem toplumun potansiyelini bitiren, yok eden, hukuku yok eden, bitiren, milletin kendine gelmesine, ülkenin güçlü, demokratik, şeffaf, dünyada etkili olmasına engel olan, fren yapan en önemli şeydir. Ve derin devlet Türkiye'de hiçbir zaman milli olmadı. Milli olanı olur mu? İllegal şeylerin ne kadar millisi olur? Bütün devletlerin evet bu tür illegaliteleri var ama bunun sınırları belli oluyor.
Türkiye'deki derin devlet maalesef hiç milli olmadı. Başında milli olan kurumlara da hep dikkat çekiyorum. Ve siyasetçiler de o hilal taktiğiyle yuttu. Şimdi Peker, Veli Küçük'ün yetiştirdiği Peker, fazlaca kirlenmiş olan Erdoğan'ı o hilal taktiğinde gördüğüm kadarıyla, hani hilal taktiği şudur. İki ordu karşı karşıya gelince tam merkezi sanki mağlup olmuş gibi geri çekilmeye başlıyor. Geriye dönüyor. Karşı ordu bunlar geri çekiliyor diye arkasından saldırıyorlar ama kanatlar çekilmiyor. İki kanat merkez geri çekilince ileriye doğru gidince kapanıyor ve düşman o hilalin ortasında kalıyor. Sonra bir şekilde enterne ediliyor. Siyasetçiler hep bunu yaptılar. Tansu Çiller'e bunu yaptılar, Mesut Yılmaz'a bunu yaptılar, Binali'ye bunu yaptılar, Erdoğan'a çok fazla ama Erdoğan bir hamlede o hilalin içine yutulacak gibi değil. Büyük lokma. Onu nasıl yapacaklar? Peker'in dediği gibi parça parça etinden koparıp yiyecekler herhalde. Böyle bir durum var. Peki şununla bitirelim. Yani derin devlet Türkiye'nin kaderi mi? Hayır, derin devlet Türkiye'nin kaderi değil. Her ne kadar NATO ile ilişkili tarafları varsa, yüzyıllık genetik yapısında varsa da güçlü bir toplum iradesiyle, demokratik taleple, hukukun, hakların takipçisi olmakla derin devlet dediğimiz o mafyatik devlet içindeki ilişkiler tamamen bitirilemese de marjinalleştirilebilir, küçültülebilir, hareket edemez hale getirilebilir. Nitekim bunu pek çok batılı devletin yaptığını görüyoruz. Ama problem şu ki Türkiye'de toplumun güçlü bir hukuk talebi yok. Kirli ilişkileri sorgulama talebi yok. Böyle olunca da ne yapıyor? Bu vatan, millet, bayrak, işte şehitlik filan gibi ifadeler üzerinden bu kirli mafyatik derin devlet, statüko siyasetçileri tek tek yiyor, onları düşürüyor ama kendisi ayakta kalıyor. Yani siyasetçiler yolcu, derin devlet ve statüko hancı olarak kalıyor. Her gelen siyasetçiyi aynı şekilde kirletiyor, ağına düşürüyor, otellere alıyor, kasetlerini çekiyor, ihaleler veriyor. Daha sonra da işte Sedat Peker gibi adamlar üzerinden onları tek tek düşürüyor. Kirletemediklerini de bu şekilde yok ediyor. Derin devlet bir kader değil ama derin devletle mücadele etmenin yolu açık ve şeffaf devleti güçlü hale getirmektir. Toplumun güçlü, hukukun üstünlüğüne dayalı bir toplum ve devlet istemesidir. Derin devleti güçlendiren en önemli şey maalesef toplumun bu tür mafyatik yapılara, işte milli söylemleri kullanan illegal adamlara, hukuk dışı, yasa dışı işler yapan adamlara fazlaca prim vermesidir. Umarım bu ilişkiler, son dönemde açığa çıkan ilişkiler, devletle, siyasetle, mafyanın, işte kirli kanalların ilişkileri toplumun uyanmasına sebep olur. Daha çok hukuk istemeye, daha çok demokrasi istemeye vesile olur. Hem bu mafyatik yapılardan, derin devletten hem de kirli siyasi liderlerden kurtuluruz. Hep temennim şu oldu. Yani evet, Türkiye 100 yılın en kirli, en karanlık dönemini yaşadı Erdoğan'la birlikte.
Yani artık derin devlet diye bir şey yok. Devlet mafya haline geldi. Bu badireden çıkarsak, ümidim o, aydınlara da bu noktada çok görev düşüyor. Türkiye'nin yeniden böyle bir çukura, böyle bir bataklığa düşmemesi için demokrasiyle, hukukla, hukukun üstünlüğüyle, şeffaflıkla, insan haklarıyla ilgili çok yoğun bir çaba sarf etmek lazım. Bir restorasyon süreci başlatmak lazım. Ve bunun en önemli ayağının da eğitim olması lazım. Yani tek tek bu milletin 83 milyonuna hukukun üstünlüğünün, adaletin, insan haklarının, demokrasinin öneminin anlatılması lazım ki aynı badirelere bir daha düşmeyelim. Evet, derin devlet hilal taktiğiyle tek tek siyasetçileri yiyor, içine çekip. Şimdi sıra Erdoğan'da. Erdoğan'ı yeterince kirletmişler. O hilal taktiğiyle hilalin ortasına aldılar ama çok büyük lokma olduğu için muhtemelen Erdoğan'ı bu hilalin içinde biraz zamana yayarak tüketecekler, yiyecekler ama netice itibariyle bu siyasetçinin de statüko karşısında mağlup olacağı muhakkak. Daha sonrasında bu statükonun nasıl halledileceğine bakmak lazım.